Bugün bilim dünyasını yıllardır meşgul eden, hatta belki de bilerek göz ardı edilen devasa bir gizemi aralıyoruz. Konumuz, insan genomunun en tartışmalı kısmı, D N A'mızın yüzde doksan sekizi. Yıllarca bize okullarda, belgesellerde ne söylendi? D N A'mızın yalnızca yüzde ikilik bir kısmının proteinleri kodladığı, yani genetik talimatları içerdiği, geri kalan yüzde doksan sekizinin ise çöp D N A olduğu. Peki ya bu, modern bilimin en büyük yanılgısıysa? Ya da daha da ötesi, kasıtlı bir gizleme çabasıysa? Düşünün bir an. Milyonlarca yıllık evrimin sonunda ortaya çıkan insan gibi karmaşık bir varlığın genetik kodunun neredeyse tamamının çöp olması size de mantıksız gelmiyor mu? Doğa bu kadar savurgan olabilir mi? Son yıllarda yapılan çığır açıcı araştırmalar, bu çöp olarak adlandırılan kısmın aslında hiç de çöp olmadığını, tam tersine genetik orkestramızın şefi olduğunu ortaya koyuyor. Bu devasa bölüm, o yüzde ikilik protein kodlayan genlerin ne zaman, nerede ve ne kadar çalışacağını kontrol eden inanılmaz derecede karmaşık bir düzenleyici ağ içeriyor. Yani asıl sır tam da o boş zannedilen yerde saklı. Bu yüzde doksan sekizlik kısım, genlerimizin açılıp kapanmasını yöneten bir anahtar paneli gibi. Hangi hücrenin bir kalp hücresi, hangisinin bir beyin hücresi olacağını o belirliyor. Hastalıklara karşı direncimizi, hatta belki de karakter özelliklerimizi ve yatkınlıklarımızı bile o şekillendiriyor. Bu devasa genetik karanlık madde, aslında kim olduğumuzun anahtarını elinde tutuyor. Bilim dünyası, bu bölgeyi çözdükçe, kanserden otoimmün hastalıklara kadar birçok rahatsızlığın temel nedenlerini anlamaya başlıyor. Şimdi konuyu daha da derinleştirelim ve sizi biraz şaşırtalım. Peki ya bu yüzde doksan sekizlik D N A sadece biyolojik fonksiyonlarımızı değil, aynı zamanda bilincimizi, sezgilerimizi ve hatta ruhsal potansiyelimizi de barındırıyorsa? Bazı cesur teorisyenler ve spiritüel araştırmacılar, asıl bilincin, o yüksek benliğimizin tam da bu karanlık bölgede kodlandığına inanıyor. Onlara göre bu kısım bizim evrenle, kolektif bilinçle olan bağlantı noktamız. Dualarımızın, niyetlerimizin, düşüncelerimizin ve duygularımızın biyolojimize etki ettiği yer tam olarak burası. Sen düşünürken D N A'n seni dinliyor, sözünü hiç duydunuz mu? Bu, epigenetik alanının temel bulgularından biridir. Epigenetik, D N A dizilimini değiştirmeden gen ifadesini değiştiren mekanizmaları inceler. Ve tahmin edin bu mekanizmalar en çok nerede aktif? Elbette o yüzde doksan sekizlik gizemli bölgede. Stres, beslenme, düşünce kalıplarımız, meditasyon gibi pratikler, hepsi bu düzenleyici D N A üzerinde kimyasal etiketler bırakarak genlerimizin çalışma şeklini değiştiriyor. Yani siz olumsuz düşündüğünüzde, korku ve endişe içinde yaşadığınızda D N A'nız bu sinyalleri alıyor ve stresle ilgili genleri aktive ediyor. Tam tersi, sevgi, şükran ve pozitif niyetler içinde olduğunuzda ise sağlık ve yenilenmeyi destekleyen genleri harekete geçiriyor. Bu şu anlama geliyor: D N A'mız statik, değişmez bir kader kitabı değil.
Tam tersine, bizimle sürekli iletişim halinde olan, düşüncelerimizle ve duygularımızla yeniden yazabildiğimiz dinamik bir yapı. O çöp D N A olarak etiketlenen kısım, aslında bizim en büyük gücümüzün saklı olduğu hazine sandığı. O, bizim içsel eczanemiz, içsel bilgeliğimiz ve evrensel ağa bağlı olan antenimiz. Belki de insanlığın unuttuğu kadim bilgiler, telepati, yüksek sezgi gibi yeteneklerin potansiyeli de bu devasa genetik kütüphanede uyku modunda bekliyor. Peki bu gizli bölüm neden uyuyor ve şimdi neden uyanıyor? Belki de modern yaşamın stresi, toksinleri ve elektromanyetik kirliliği bu hassas antenin frekansını bozdu. Ancak aynı zamanda insanlık olarak bilincimizin de yükseldiği bir dönemdeyiz. Daha fazla insan meditasyon yapıyor, farkındalık pratiklerine yöneliyor, enerjisini ve düşüncelerini yönetmeyi öğreniyor. Bu kolektif bilinç yükselişi, belki de D N A'mızın bu gizli potansiyelini yeniden aktive ediyor. D N A'nın gizli bölümünün uyanışı, belki de insanlığın bir sonraki evrimsel sıçramasının başlangıcıdır. Siz kendinizi geliştirdikçe, frekansınızı yükselttikçe, daha bilinçli seçimler yaptıkça, aslında sadece kendi hayatınızı iyileştirmekle kalmıyorsunuz. Aynı zamanda genetik kodunuzdaki o muazzam potansiyeli de uyandırıyorsunuz. D N A'nız sizi dinliyor ve her an seçimlerinize göre kendini yeniden programlıyor. O yüzde doksan sekizlik alan çöp değil, sizin en büyük yaratım aracınız. Onu nasıl kullanacağınız ise tamamen size bağlı. Bu konu üzerine daha derinlemesine konuşacağımız, bilimsel kanıtları ve spiritüel bakış açılarını harmanlayacağımız yeni videolar gelecek. Bu büyüleyici yolculukta bana katıldığınız için teşekkür ederim. Eğer siz de bilimin sınırlarını zorlayan bu tür konuları merak ediyorsanız ve kendi potansiyelinizi keşfetmek istiyorsanız, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi merakla bekliyorum. Sizce D N A'mızın bu gizemli bölümünde başka hangi sırlar saklı olabilir? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle ve bilinçle kalın.